Trafik ışıklarını ayırt ediyor, sesleri tanıyor, güzergah oluşturabiliyor. Çin'de geliştirilen robot rehber köpeğin görme engelli bireylere yardımcı olması amaçlanıyor.
现在呢，我通过 语音对 话，然后告诉他我要去哪里。
Ona sesli konuşma yoluyla nereye gittiğini söyleyebiliyorum. Elimdeki bastonla hızını kontrol edebiliyorum.
嗯，控制它的速 度是用，就是我拉着这个棒棍，然后 如果我需要 它快一点，我只要。
Daha hızlı gitmesini istersem onu sonuna kadar itiyorum. Yavaşlamasını istersem geri çekiyorum ve böylece hızını ayarlıyor.
Robot rehber köpek henüz deneme aşamasında.
中国呢，一共才说四百四百，
Çin'de yaklaşık yirmi milyon görme engelli insan var. Bu sorunu rehber köpeklerle çözmek zor. Çünkü eğitimleri çok uzun süre istiyor ve maliyetliler. Ancak robotlar arabalar gibi. Seri üretim yapabiliyorsunuz. Bu fiyatları da daha makul seviyeye çekecek.
这样呢就会很便宜。
Altı bacaklı robot rehber köpekler yapay zeka sayesinde görme engelli kullanıcıyla sesli iletişim de kurabiliyor.